Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım.
Ses nereden kapanacak? Biliyor musun?
Sen buradan kısacaksın işte. Oradan kapatılmıyor. O zaman biz hemen arkadaşlar.
Oradan mı kıstın sen?
Yalnız yalnız kurtar.
Ses gelmiyor öyle bize.
Geliyor. Yalnız kurtarstık.
Ha. Hadi başlat.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızda bekliyoruz.
Miraç Güzel kanalında abone olun. Benim kanalıma da.
Benim kanalıma da abone olun. İkizimin kanalına da abone olun. Sonra neydi?
Çıktı çıktı.
Oyun seçtirdi bak. Seçecektim.
Boş ver.
Hı hı, boş ver. Anca boş ver değil mi? Ha, aynen ya. Aynen Ayaz Kayba kardeşim.
İçinden çıktım.
Al bunu lan. Ve arkadaşlar kazandım.
O pompayı çok güçlü.
Şunu şuraya alalım. Oyun seçtirdi. Ben hep oyunun seçtirmesiyle oynarım. Ve oyunun seçtirdikleri de güzel oluyor. Hemen gidelim.
Bir vurdum.
Şurası boş. Heh. Güzel. Sen kimsin kardeş? Be, tam zamanında koyamadım.
Yes.
Aldı.
Aldım.
O da orada. Zıpla zıpla. Allah önleri.
Nerede lan Ayaz Kaya?
Gitmiş. Arkadaşlar gitmiş. Adam nerede lan?
Harbiden.
Evet, adam nerede?
Pusuyor ha.
Evet, böyle pusan kişiler direkt deli. Hiç pusmak bence hiç iyi değil yani. Aa, orada orada orada. Mavi kasanın oradaydı. Adam orada Beki. Pum pum. Vuruyor Beki. Ama Beki ölmüyor. Ölme Bekir, ölme. Bekir ölme Bekir, adama can bastırma ha, onu söyleyeyim.
Adam kaçmasa? Orada. Tamam. Hayır. Anasını satayım.
Adam ölür lan orada. Sen canın az.
Aa!
Pusu koymuş arkadaşlar.
2 saattir bir onu arıyorum ya. Cam basacaktım.
O seçiyor.
Biz seçmiyoruz.
Geç onu. Buradan buna gel.
Ve bu elden sonra biz adı neydi? Başka haritayı da oynayabiliyoruz. Pompalılar. Şöyle bir nişan aldım, zıpladım, attım. Siz Uzi seçmişsiniz. Biz ne diyoruz?
Lan burada adam.
Vurdum. Evet, çok iyiymiş bu pompalı.
Evet, ben aldım birisini de.
Evet. Hop. Kazandık. Evet, ben bu FIFA'yı ayarlarımla mükemmel oynuyorum. Şeyi oynuyorum.
FIFA mı dedin?
FIFA demedim, Free Fire dedim.
Bak.
Ağzına tükürdüm.
Nerede bu? Aha, aha çıktı.
Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi.
Abi nasıl ya?
Kanala like atın. Abone olun, yorum yazın.
Pompalı
Hadi bakayım. Hadi ya. Hadi ya. Hani hani hani. Ay.
Ben seçiyorum. Bunu seçeceğim, bunu seçeceğim.
Bakalım Bekir ne seçti?
Gözde pompalı.
Groza pompalı. Evet, gördüğünüz şekil bunları seçmeyin. Ben hemen Groza'mı çekeyim veya pompalı.
Bir tane sıktım.
Ya of.
Cansız bedeninle ne yapıyorsun? Allah. Aa, adam tek değil mi? Yok. Çıkmış galiba ya onun takım arkadaşı.
Diyorum ben. Arkadaşlar adam benim yerimden geliyor arkadaşlar. O yüzden buraya bir gönderi yaptım. Gelsin şimdi gelsin. Bak korkak tavuk gelmiyor arkadaşlar.
Şu an ben Aa!
Ben de şuradan geçeyim.
Adam ama birisinde aa! İşte onda hile var bence. Çünkü adam üst kata çıktı. Sonra yok oldu arkamdan arkama ışınlandı. Yani cam bas.
Tamam.
Arkanda koysana ya şeyden.
Koyamıyorum ki.
Yok mu? Ah be.
He öyle. Ah be dersin.
Ah üstteydi. Ne dedim?
Aman bunu kaçta sıkıyor mu?
Pompalıyla sıkıyor. <laughs> Can basıyor. Anam. 5 5 can. Tek yedi pompalı.
Hayır.
İşte. Pompalı güç.
Burada videoyu arkadaşlar Bermuda oynayacağız. Klasik yani oynayacağız.
Evet.
Başlayınca size söyleyeyim.
Aklıma bir şey geldi bak.
Arkadaşlar FIFA'nın 5 yılıncı dönümü efendim.
Bak bir dizi var tamam mı? Ben bir dizi var tamam mı? Diyor ki eşine, kocasına.
Evet arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Benim karakterim bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar benim karakterim. Ve FIFA'nın 5. yıl dönümünü kutladık bildiğiniz burada.
Evet.
FIFA Max 5. yıl dönümü ve bir de biz adı neydi?
Biz Max'ını oynamıyoruz.
Max'ını oynamıyoruz mu ya?
Evet, Max değil.
Beni
Max değil.
takip et. Beni takip et beni. 3 deyince atladım. 3. Beni takip etmeyi unutma. Kalı ne yaptım? Göremiyorum ki.
Geliyorum.
Dal. Şuraya gel.
3 numara.
Oraya gitme, oraya gitme. Buraya gel, buraya, buraya.
3 numara gelebilirsem geleceğim.
Burada adam yok çünkü.
Ya anam ne işi var bana ne ki?
Lootumuzu toplayıp adamlar ben direkt böyle hop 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 diye sataşacağım.
Ben dedim Aysel'dir de demiş hani demiş ana sen ne gelesen ben
Evet, burada benim canım gidebilir. Bu normal bir şey. Ben ana peki iki tane ayakkabı buldum.
Aa, birini de bana ver.
Abi arkadaşlar uçan ayakkabı.
Eniştelerin kapısında ne
Ben o haritayı oynamıştım, sen biliyor musun? Oha! Buldum silahlara bak. 1200 mermili.
Arkadaşlar bu uçan ayakkabıyla acaba şey çıkabilir miyiz? Hop hop bir tane daha.
Sonra ana da demiş ki ben istemedim yerde ne işim var?
İnanamıyorum. Arkadaşlar abi ben çok şanslıyım bu oyunda ya.
Ya demiş o konuşsun o desin.
Arkadaşlar pardon ama bu arada silah da bulamadım. Şimdi buldum.
Senelerdir sen de bu enişteleri çekemedim.
Adam mı vardı ya?
Diyorlar bu el nasıl yola götürür, el nasıl edir?
Yok.
Ya ne kardeşleri çekemedim ya bacıları enişteler.
Arkadaşlar adam atladı arkadaşlar, koşuyorum koşuyorum.
Sen ne tevhidli adamsın.
Ama silahım nerede?
E hani hele dur eniştenin biri hani içeride bir zık derim ya bir
Silaha dön kurunca yapıyorum.
Alamadım.
İbo'dur. Ola sen İbo elin oğludur. Sen onu çeyreği kadar bak çeyreği kadar Ne istiyorsun hele konuşursun.
Aldık arkadaşlar. Koşuyorum.
Uçacağım lan ben. Uçuyorum arkadaşım. Arkadaşlar. Şimdi arkadaş... Aman öleceğim öleceğim öleceğim.
Ay bu ne ki unuttum bile.
Bir de öyle bir sıkıntı. Ananı. Bekir yardım. Arkadaşlar
Ben de ölüyorum.
ben bu eli hiç sevmedim. Bunu değiştirmişler. Normal silahlar nerede?
Ben kapısına kadar da gittim, beni aramış. Neyin kinini?
Evet arkadaşlar, herkes bu silahlarla yarışmaya çalışıyor. Ben hiç beğenmedim haritaları. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendine iyi bak. Kanala abone ol.